Yine beni neyle suçlamaya geldin? Ama şanslısın. Hiç halim yok.
Sende lenfomatoid granülomatoz denilen nadir bir hastalık olduğunu düşünüyoruz.
Adına bakılırsa pek hayırlı bir şey gibi durmuyor.
Normalde kanında olan bazı akyuvar hücreleri kontrolsüzce çoğalarak vücudunun diğer organlarını istila etmiş durumda.
Yani
Yani eğer müdahale etmezsek bu hastalık bütün vücuduna yayılacak. Zaten büyük oranda yayılmış durumda.
tedavisi yok mu?
Var. Işın tedavisi. Vücuduna radyasyon vererek bu hücreleri yok etmek istiyoruz.
Bana radyasyon mu vereceksiniz?
Şu an için en etkili tedavi yöntemi bu. Burayı imzalaman gerek.
Başından beri bana hiç inanmadın. Söylediklerime hep burun kıvırdın.
Bak, bunun benimle, seninle, birbirimize söylediklerimizle hiçbir ilgisi yok. Bu tamamen senin sağlığınla ilgili. İmzala.
Sana güvenmiyorum. Başka bir doktor gelsin. Senin koyduğun hiçbir şeyi imzalamam.
Peki. Radyoterapi için onay formu.
İyi, ben ne yapacağım?
Hasta benden hoşlanmıyor. Emre ya da Zeynep alsın.
Senden hoşlanmıyor. Aa, o zaman ben alırım canım. Dolap dereden hoşlanmayan hasta var. Kaçırır mıyım ben onu? Ne Emre ile Zeynep'i? Yorgunluk, saç dökülmesi, Kısırlık. Akciğerde olası hasar. Radyasyonun olası etkileri. Bizim yakışıklıyı neden sevmiyorsun sen? Hı? Dolapdere'yi.
Kendini olduğundan daha iyi bir sanıyor.
Peki olduğu ne kadar iyi? Yani hali hazırda ne kadar iyi?
Bilmiyorum. Konuya dönebilir miyiz?
Dönelim. Düşük bir ihtimal de olsa lösemi olabilirsin mesela ileride. Ş- şunu anlamadım ben şimdi. Şu anki iyilik seviyesini bilmiyorsan, yani hali hazırda ne kadar iyi olduğunu bilmiyorsan daha iyi zannediyor diyemezsin herhalde. Öyle değil mi? Anladın beni.
Kimse sandığı kadar iyi biri değildir.
Ben öyleyim. Katarak da olabilir. Söylemiş miydim bilmiyorum. Hadi imzala bakalım şurayı.
Bilemiyorum. Radyoterapinin tehlikeli olduğundan bahsettiniz. Bilmiyorum.
Hayatını kurtarıyoruz. O kadar iyiyiz. Şurayı imzalıyorsun. Hadi imzala çabuk.
Karar veremiyorum.
Dolma kalem mi, tükenmez kalem mi? Ha? İstersen dolma kalem getireyim, onunla imzala.
Ben karar veremiyorum. Karar veremiyorum. Karar veremiyorum.
Peki ben mi daha yakışıklıyım, Memoli Hoca mı daha yakışıklı?
Karar veremiyorum.
Düşünmene bile gerek yok bunun cevabı için.
Karar veremiyorum ben.
Hangimiz daha yakışıklıyız?
Bilmiyorum. Yine aynısı oluyor. Karar veremiyorum.
O kadar da karar verilecek bir şey değil canım bu.
Karar veremiyorum.
Hadi imzala.
Karar veremiyorum.
Kan sulandırıcının dozunu artırın. Tamam. yirmi dakika sonra atak geçecektir. O zaman daha rahat imzalayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.